Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tren takibi yapmaya devam ediyoruz. Enerji, elektrik kategorimiz içerisindeyiz. Sırada 8. videomuz var. İlk hissemiz AKSEN arkadaşlar. Aksa Enerji hissemizin grafiğini açtık. Hemen bir şeyler söyleyeceğiz. Öncesinde yasal uyarıda bulunalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamında ekranda gördüğünüz metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce hissemizin neyine bakalım? Yeni bilançosu açıklanmış mı, açıklanmamış mı? Ona bir bakalım arkadaşlar. Hissemizin kodu neydi? Aksen'di. Hemen yazdık. Son bilançosu gelmemiş. Eski bilanço verilerine göre grafiği yorumlamaya çalışacağız. Şimdi hissemiz uzunca bir dönemden beri düşmekte. Her ne kadar Mart'ın 24'ünde oluşturmuş olduğu en dip seviyesinin üstüne bir miktar çıkmış olsa da düşeni kıramamış. Tekrar halen düşmeye devam ediyor. Hissemiz tekrardan gelebileceği yer neresi? Yine 30,01 seviyesine bir dokunmasını bekleriz. Hissemiz düşerek ne yapmış? Daha önceki oluşturmuş olduğu 2024 11. ayda oluşturduğu zemin seviyesi 32,21'in altına düşmüş arkadaşlar. Maalesef bundan sonra nereye kadar düşebilir? Daha önce oluşturmuş olduğu, bir iki hafta önce oluşturmuş olduğu 29.96 seviyesinin altına düşme riski de var. Neden böyle bir risk var? Hissemizin arkadaşlar yeni bilançosu geldiği zaman eğer bu eski yapının daha da altında bir veri getirecek olursa karşımıza, o zaman hissemiz dibin altında yeni bir dip elbette arayıp bulacaktır. O dip seviyesi neresi olabilir? 27,34 ya da 25,24 seviyelerine kadar hissemizin düşme riski bulunmakta. Ama tam tersi bir durumda yukarıdaki kırmızılar azalıp aşağıdaki özellikle çeyreklik net kârdaki kırmızı maviye dönecek olursa arkadaşlar, yani satışlarını ve karını artırabilirse hissemizin FK değerinde de ve RSI seviyesinde zaten bir sıkıntı yoktur. İsterseniz hemen onlara da bakalım. Bir çağıralım verilerini arkadaşlar. Nedir, ne değildir? Yani hissemizdeki durum maalesef çeyreklik net karı her dönem bir alt kademeye düşmüş. Çeyreklik satışları da kıpırdamaz hale gelmiş. Yıllık verilerde zaten hacimli bir şekilde bize görünmekte. Net dönem karımız eksi 75'lerde. Diğer verilerini çağırdık hissemizin. Ne geldi arkadaşlar? FK değeri de 19 geldi. 19 maalesef bu canlı bir rakam arkadaşlar. Her gün değişebilen bir rakam. 19 rakamı bizim için yüksek bir rakam. Normalde biz 10 rakamının altında bir veri olmasını istiyoruz burada. Üstüne çıktıkça hissemiz pahalı hale geliyor. Bu rakamda da Aksen yani Aksa Enerji hissemiz biraz pahalı durumda. Bundan dolayı hissemizi biraz daha düşürebilirler. Dediğim gibi çok rahat bir şekilde 29,91 seviyesine gelebilir. Ama olumlu bir yapıyla karşılaşacak olursak ne olur dedik. Olacak olan şey mantık çerçevesinde şu arkadaşlar. Bir gün, 3 gün, 4 gün yükselebilir. Ama FK değeri de bu grafik yükseldikçe yükseleceğinden dolayı ne olur? O zaman hissemiz fazla yükselemeyecek manası ortaya çıkar. FK'dan dolayı biraz sıkıntılıyız. Dedik, çok da uzatmayalım. Hemen sonraki hissemiz Aydem'e geçelim. Aydem Enerji hissemizin grafiğini görüyorsunuz. Dibin altında dipler oluşturmaya devam ediyor. Hissemiz 15 virgül kaç, hemen buradan söyleyelim. 15,48 seviyesinde durabilir arkadaşlar. Bu düşüşünü o seviyede sonlandırabilir. Hissemizin grafiği dondu. Hemen kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz Aydem'i. Evet, 15,48 seviyesine geldiği zaman durup yukarıya dönebilir. Ama burada biz neye bakacağız? Hissemiz yeni bilançosunu açıklamış mı, açıklamamış mı ona bir bakacağız. Açıklanmamış arkadaşlar yeni bilanço. Eski bilançoya göre biz grafiğimizi yorumladık. Aşağıda düşebileceği seviyeyi söyledik. Ama yeni grafik eğer halen kötü gelirse, ki önceki dönemden daha kötü gelmesi gerçekten çok büyük bir hüsran olur. Çünkü bir önceki dönemde hissemiz 15 milyar zarar açıklamış son çeyrekte. Yıllıkta da %537 oranında maalesef bir düşüş durumu söz konusu. Hissemizdeki durumlar hiç iç açıcı değilmiş. Ama işte böyle bir yapıda bir anda yukarıya dönüş yaparsa hissemiz, işte o zaman grafiğimize çok çok olumlu yansır. Yani böyle gelmiş böyle gidecek diye bir durum yok. Hissemizin bilançosunu takip edeceğiz. Hissemiz umarım portföyünüzde yoktur.
Diyelim. Çünkü niye? Yani bizi izleyenler bilirler. Sat sinyalini gördükten sonra bu hissemizin satılması lazım arkadaşlar. Şu beyaz çizgimizin altına mum çubuğumuz, kırmızı mum çubuğumuz indiği anda biz portföyümüzdeki hisseyi ne yaparız? Çıkartırız, çıkartmalıyız da. Burada ne zaman Nisan 16'sında bir sat sinyali vermiş. Bunun haricinde Mart'ın 19'unda bir sat sinyali vermiş. Onun dışında Ocağın 27'sinde bir sat sinyali veriyor. Ocağın 8'inde, Aralığın 11'inde bir sat sinyali veriyor. Ve en önemli sat sinyali ne zaman gelmiş arkadaşlar? İşte asıl çıkılması gereken tarih 2024 7. ayın 26'sında bu hisseden çıkış yapılması gerekiyormuş. Ben çıkmam, sabırlıyım, ben yatırımcıyım, ben uzun vadeciyim, ben beklerim diyenler ne olmuş? Maalesef arkadaşlar bakalım yüzde kaç zarara uğramışlar. %55, 286 günden beri hisse düşüyor ve 286 günde %55-56 oranında zarara uğramış, çıkmamakta direnen kişiler maalesef arkadaşlar. Yani bu saatten sonra hani ne diyebiliriz? Bir hisse arkadaşlar çok düşmüş, artık yükselmeli diye bir mantık da yok. Yani bir hissenin çok düşmüş olması artık yükseleceği manasına gelmiyor. Burada matematik devreye giriyor, mantık devreye giriyor, grafik tablosu devreye giriyor. İşin içinden çıkmak zor ama işte dediğimiz gibi matematik yalan söylemez. Hocam verisi çok kötü gelip de yükselen hisseler var. Tamam, yok değil, var ama onları tahtacısı götürüyor. Onlar ne yapar? Hani bir şey akbaba misali avını alır yerden, tavşanı yukarıya kadar çıkarır göklere. Ondan sonra ne yapar? Aşağıya bırakır arkadaşlar. Yani yukarıya çıkarsınız ama aşağıya düşüşünüz de çok hızlı olabilir. O yüzden sadece siz finansal verileri sağlam olan hisselerle ilerlemeye devam edebilirsiniz diyelim. Tabii bu da bir tavsiye değil. Sadece bizim uyguladığımız yöntemin adı bu arkadaşlar. Biz sadece finansal yapısı iyi olan hisselerle ilerliyoruz. İşte bundan dolayı Borsa Treni kanalımıza girdiğiniz zaman arkadaşlar farklı tarzda bizim birçok video serimiz bulunmakta. Ama bunların tamamını izlemek yerine üyelere özel, önemli konumda özel hisseler şeklinde adında, başlığında bir video serimiz bulunmakta. O video serimizi biz 2-3 günde bir paylaşıyoruz. Hatta birazdan yenisini de paylaşacağız.
Bu videomuzda arkadaşlar biz nokta atışı yapıyoruz. Yeni bilançolarını açıklamış olan hisselerle ilerliyoruz. O hisselerin de bilançosu çok sağlam gelmiş olanlarının grafiğini takip altına alıyoruz. Ve bir caziplik gördüğümüz anda ne yapıyoruz? Burada abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayıp üyelere özel videolar seviyesine üye olmuş kişiler için biz nokta atışı içerikler paylaşmaya çalışıyoruz şeklinde detay bilgimizi de verdikten sonra ne yapalım arkadaşlar? Hemen sıradaki hissemiz olan AYEN'e geçelim. Aydem'e baktık. Şimdi sırada Ayen Enerji var. Ayen Enerji'nin grafiği bu şekilde geldi karşımıza. Son sinyal dün gelmiş arkadaşlar. Dün hacimli bir düşüş gerçekleştirmiş. Bu düşüş devam edebilir. Bulunduğu yerden yukarıda yönelebilir. Yukarıya yönelebilmesi için ne gerekli? Endeksimizin pozitif bir açılışla güne devam etmesi gerekir arkadaşlar. Hissemizin 24,65 seviyesine dokunduktan sonra da yukarıya gitme ihtimali var. Veyahut düşüşünü sürdürüp 24,15 seviyesine dokunma riski de var. Bu hissemiz yeni bilançosunu açıklamış mı? Bir de ona bakalım. Yeni bilanço bu hissemizde de gelmemiş arkadaşlar. Eski bilançosu her ne kadar çok kötü olmasa da nasılmış? Karı baya baya ciddi bir oranda düşürmüş. Bakalım bu çeyrekte karını iyi artırabilirse, satışlarını da artırabilirse bir ışık yakabilir ve bulunduğu yerden anında yukarıya yönelebilir hissemiz. Bu hissemizin de bilançosunu takip etmeniz gerekiyor eğer portföyünüzde varsa. Portföyünüzde olmayan bir hissenin de arkadaşlar, yani bilançolarını takip edin. Her gün bilançolar açıklanıyor. O bilançolarda çok olumlu bir yapı görecek olursanız o yapı anında aynı gün veya bir sonraki gün ne yapıyor? Birkaç gün boyunca hissemizin grafiğini yukarıya taşıyabiliyor. Bu bir fırsat. Bilanço dönemini fırsat olarak değerlendirmeniz gerekir dedik ve hemen Akenerji hissemize geldik arkadaşlar. Grafiğimizi çağırdık. Grafiğimiz gelirken biz ne yapalım? Hissemiz yeni bilançosunu açıklamış mı diye baktık. Açıklanmış arkadaşlar. Bir bilanço gelmiş. Nasıl bir bilanço gelmiş? Yani yıllıkta kıpkırmızıyız. Çeyreklikte bakıyoruz. Hem FAVÖK düşmüş ve merdiven basamağı gibi 3 bilançodur aşağıya inmekte.
Satışlarımız da çeyreklik bazda baktığımızda ne oluyor arkadaşlar? En sağlam 2024 3. çeyrekteymiş. 4. çeyrekte düşmüş. 2025'e gelmişiz. Satışlarımız yine düşmüş. Ama buna rağmen bir kıpırdanma nerede var? Eksi 4 milyarlardan 4.7 milyarlardan artı 108 milyona çıkmış. Yani bir fark var mı? Şimdi tamam karımız çok çok düşük ama bu kadar zarardan yukarıya, pozitife, artıya çıkabilmişiz. İşte bu aslında olumlu bir gelişme. Ama genel yapı itibariyle hani çok çok olumlu bir gelişme değil. Bugün elbette grafiğimizi yukarıya taşıyabilir. Hissemiz pozitif ışık yakabilir. Ama işte ne kadar sürer? Önemli olan konu o. Kaç gün boyunca yukarıya gider? İşte birkaç gün yukarıya gitmesini sağlayacak şekilde bir bilanço karşımızda yok arkadaşlar. Diğer taraftan hissemizin isterseniz ne yapalım? Bir diğer verilerine bakalım. RSI seviyesine, FK seviyesine, öz sermaye karlılığına, net kar büyüme oranına falan bir bakalım. Ne diyecek bize? Verilerimiz geliyor. Geldi. Şimdi öz sermaye karlılığı eksideymiş arkadaşlar. Eksi, biz burada artı 25 görmek istiyoruz minimum. Bu bize eksi 22 vermiş. Bu sıkıntı mı? Sıkıntı. Net kar büyüme oranımız eksi 54. Sıkıntı mı? Sıkıntı. Yani bu da tabii yıllık bazda bize bu veriyi veriyor. FK değerimiz öz sermaye karlılığı eksi olduğu için görünmemiş. Hemen aşağıdan bir şeylere daha bakmaya çalışıyoruz. Önceki dönemlerdeki FK değerimiz çok iyiymiş. Hissemizi ucuz kılmış. PD bölü DD değerimiz de çok sıkıntılı sayılmaz. FD bölü FAVÖK de sıkıntılı sayılmaz arkadaşlar. Hissemiz biraz daha çabalarsa bir şeyleri düzeltebilecek, özellikle bir sonraki bilanço döneminde. Şimdi geldik hissemizin grafiğini açtık, baktık. Ne gördük? Yükselişi erken başlamış. Yani niye erken başlıyor arkadaşlar? Yani hissemizin bilanço bilgilerinin piyasaya erken sızma durumu söz konusu. Çünkü bu bilanço dün akşam 19'u 19 geçe açıklanmış. 19'u 19 geçe açıklanan bir bilanço bugün tamam tepki alıp yukarıya gidebilir ama önceden fiyatlaması yapılmış ise o zaman biraz sıkıntı. Çünkü hissemiz 4 gün önce yükselişe geçmiş ve ne kadar yükseliyor hemen söyleyelim. Sadece 5 gün içerisinde %45 yükselmiş. Arada boşluk bıraktığı için bu kadar yükselebilmiş. Bundan dolayı arkadaşlar hissemizin bugün karında artış olsa bile aşağıya gitme riski de bulunuyor. Bunu da ifade edelim. Çünkü yükselişe erken başlamış olması mantıklı değil arkadaşlar.
Hissemizin geçmişine bakıyoruz. Hissemizin geçmişi de çok janjanlı. 36 gün içerisinde %400 yükseliş yaptığı dönemde olmuş 2024 ortalarında. Yani hızlı yükselebilen bir hisse var karşımızda. Ama hızlı yükselen hisseler hızlı da düşebilirler. Dikkatli olmak gerekir dedik ve bir sonraki hissemiz var mı? Bir sonraki hissemiz yok. Kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen linkine tıklayabilirsiniz. Telegram'da da Borsa Treni adında bir grubumuz var. Oraya da bekleriz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi de bize gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.